Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere borsadaki yükseliş ile birlikte 10 kat potansiyeli olan iki tane bebek şirketin analizini gerçekleştireceğiz. Burada altını çizmemiz gereken önemli bir nokta borsadaki yükselişle birlikte bu kat kat getirileri elde edebileceğimizdir. Yani borsa 12.000 endeksi kırıp yeni zirvesine doğru hareket ettiği senaryoda bu şirketlerdeki 10 katlık beklentimizin gerçekleşebileceğini ifade etmemiz gerekiyor. Tabii ki endeks 8900-9500 arasında sürüncemede kaldığı, faizlerin bu denli yukarıda olduğu ve döviz kurunun bu denli aşağıda olduğu günlerde hızlı bir yükselişi bu şirketlerde beklemiyoruz. Fakat borsanın yeni ralliye başlayıp yeni zirvelerini görmeye gideceği dönemlerde bu şirketlerin endeksin üzerinde getiri sağlayarak ciddi potansiyel verebileceğini ifade etmemiz gerekiyor. Özellikle son günlerde hem videoların yorumlar kısmında hem de mail kısmında çokça fazla epey süredir bebek şirket analizi yapmadığımızı ifade etmiştiniz. İşte bugün hem bebek şirket olan hem de borsadaki yükselişle birlikte 10 katlık bir potansiyeli olan iki tane şirketin detaylı analizini gerçekleştireceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam dün yüklenen katıl videosunu izleyebilmeniz için katıldaki eğitim serilerini, videoları, içerikleri, piyasa analizlerini izleyebilmek. Aynı zamanda Kasım ayında gerçekleştireceğimiz iki tane katıl kademe 4'e özel canlı yayına da katılabilmek adına katıl tarafına kayıt olmanızı unutmamayı hatırlatmak istiyorum. Aynı zamanda kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı da unutmadıysanız hemen videomuza geçiş sağlayalım. Öncelikle vermemiz gereken birkaç tane not var. Birincisi, endeksin Trump seçiminden sonra şu yaptığı pullback'i bir miktar geri vermesiyle birlikte alımları tercih edeceğiz. Çünkü Trump'ın kazanmasıyla birlikte %4'lük bir getiri sağlandı. En azından bunun 8800'lerin altına inmesiyle birlikte daha ideal alım noktalarına geleceğini ifade etmemiz gerekiyor. İkinci notumuza baktığımızda bunların, yani birazdan inceleyeceğimiz iki şirketin riskli ve hikayeye yatırım yapılan bebek şirketler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden hisse portföylerimizin %10'unu asla geçmemeli dememiz çok doğru olacaktır. Çünkü riskli şirketler, bu yüzden olabildiğince portföyümüzün minik bir tarafında tutuyoruz. Biz yine portföyümüzün ana tarafını temettü yatırımına, değer yatırımına odaklayarak devam ediyoruz. Kalan ufak paylarda da bu şirketleri değerlendirerek 3 kat, 5 kat, 8 katlık, 10 katlık getirileri elde etmeyi amaçlıyoruz. Bir diğer notumuza baktığımızda buradaki şirketlerin bebek şirket olabilmesi için birinci önemli kriterimiz piyasa değerlerinin 5 milyar liranın altında olması ve ikinci önemli kriterimiz ise ödenmiş sermayelerinin ve fiili dolaşım oranlarının düşük olmasıdır. Bu iki koşulu da sağladıkları için bu şirketleri seçiyoruz. Yani 20 milyarlık, 25 milyarlık, 15 milyarlık, 30 milyarlık piyasa değeri olan şirketleri bu bebek kategori içerisine almadığımızı bilmemiz gerekiyor. Şimdi ilk şirketimiz P-Kent, yani Petrokent Turizm'le hızlıca bir başlayalım. Petrokent Turizm'e baktığımız zaman bu bir turizm şirketi olduğu için 3. çeyrek bilançosunun iyi geldiğini görüyoruz ve 3. çeyrek bilançosu iyi geldiği için zaten dipten tepeye %30, şu anki seviyesinde de dipten %20 verdiğini, ortalama fiyatlarla birlikte de %16'lık bir getiriyi sunduğunu görüyoruz. Bu yüzden bizim mutlaka bir geri çekilmeyi görmemiz gerekiyor. Çünkü bir turizm şirketinin 3. çeyrek bilançosu iyi olur.
Dördüncü çeyrek bilançosu ortalama olur ama birinci ve ikinci çeyrek bilançoları çok daha vasat olacağı için bizim mutlaka burada odaklanmamız gereken noktanın bir sonraki sene 3. çeyrek bilançosu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bir yıl vadeli bir yatırım yapıyoruz. O zaman bizim burada düşükten kademelenmeyi başarmamız gerekiyor. Buradaki iki tane destek seviyesine baktığımız zaman ilkini hemen şöyle %6'lık bir düzeltmeyle 222 liralar olduğunu, ikincisinin ise %13'lük düzeltmeyle 205-206 liralar bandında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani 222 ve 206 liralar bizim Peykent için alım seviyelerimizdir diyebiliriz. Şimdi burada hesap makinemizi de hemen açıyoruz ki birazdan bazı değerlemeler hesaplamaya çalışacağız. Petrokent Turizm'e baktığımız zaman bir önceki yılın aynı ayına göre %57'lik bir büyümeye gidiyor satışlarda. Brüt karda %17, esas faaliyet karında ise %27'lik bir büyüme var. Net dönem karında %23'lük bir büyüme var. Bu nedir? Bir önceki yılın aynı çeyreğine göre. Biz zaten aynı yılın bir önceki çeyreğinden, yani 2024'ün ikinci çeyreğinden çok daha yukarıda satış, FAVÖK ve net kar getireceğini biliyoruz. Çünkü dönemsellik, mevsimsellik etkisi var. Üçüncü çeyrek bilançosu her zaman şirketin daha kuvvetli oluyor. Bu bağlamda baktığımızda bir önceki çeyrekte zaten 200 milyon çeyreklik satış yazarken burada bir çeyrekte 500 milyon satış yazdığını, FAVÖK'ünde rekora, net karında rekora gittiğini biliyoruz. Aynı zamanda öz kaynaklarını %26 oranında arttırması bizim için çok çok önemli, çok çok değerli bir noktaydı. Şirkete baktığımız zaman %19'luk fiili dolaşım oranı, 24 milyon lotluk ödenmiş sermaye ve 5.8 milyarlık bir piyasa değeri görüyoruz. Aynı zamanda 12 FK, 17 FD FAVÖK ve 5 piyasa değeri defter değeri görüyoruz. Fakat bizim burada yapacağımız doğru bir hesaplama 9 ayda 230 milyon bir net kar gelmiş. Muhtemelen bir sonraki çeyrekte de en azından 200 milyonluk bir net kar yazarak 430 milyonlara ulaşacaktır. Bunu 24 milyona böldüğümüz zaman hisse başına 17-18 liralık bir kar çıktığını görebiliyoruz. Bunu da hemen hemen 15 FK ile çarptığımız zaman 268 liralara gittiğimizi, yani aslında bizim buradaki ana FK'mızın 13-14 bandında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buradaki çarpanların revize edilerek 2024 yıl kapanışına göre hesaplanmasının çok daha sağlıklı olacağını bir kez daha ifade etmemiz gerekiyor. Karlılıklar noktasında biraz sıkıntılar yaşıyor ama brüt karlılıkta %56'ya, FAVÖK'te %55'e ve net kar marjında %60'a vurması aslında bizim için oldukça tatmin edici. Kaldıraç oranlarında ise %22'ler seviyesine inmiş olması burada Petrokent Turizm'i bir adım daha öne çıkartmış oluyor. Petrokent Turizm şirketi olduğu için dediğimiz gibi 3. çeyrek bilançosu iyi gelir. Seneye faizlerin inmesi ve dövizin yükselişiyle birlikte 2025 3. çeyrek bilançosunun çok çok daha iyi geleceğini düşünüyoruz. Bu yüzden aslında burada Petrokent Turizm'deki beklentimizin, yatırım ve hikayemizin bir sene vadeli bir yatırım olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bizim burada hedef seviyelerde kademelendikten sonra 2025 3. çeyrek bilançosuyla birlikte bu kat kat getiriyi bizlere ancak sunabileceğini altını çizerek yatırımımıza bu şekilde doğru bir hikayeyle bakmamız gerekiyor.
Hemen ikinci şirketimize geçtiğimizde burada ALCTL kısa koduyla Alcatel Telekomünikasyonu görüyoruz. Burada şirketimizin ne iş yaptığına baktığımız zaman şirketimiz küresel telekomünikasyon ekipmanları bir şirketidir. Küresel olarak telekomünikasyon ve altyapı hizmetlerinin ekipmanlarının imalatını, üretimini ve satışını sağlar. Önümüzdeki yıllarda orta vadeli programdan da gördüğümüz ve çıkarttığımız üzere Türkiye'de ve komşu ülkelerde ciddi altyapı hizmeti yenilemesi ve genişlettirilmesi söz konusu olacak. Bunu hem orta vadeli programdan çıkartıyoruz hem de gerçekten altyapı hizmetlerinin yetersizliğinden bu çıkarıma varabiliyoruz. Burada da demek ki altyapı tarafında Türkiye'de ve komşu ülkelerde ciddi bir yenilemeye, ciddi bir büyümeye ve ölçeklenmeye gidecekse burada Alcatel'in ciddi miktarda potansiyeli olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Burada da yine bizim iki tane önemli kadememiz var. Bunlardan bir tanesi gördüğümüz 111 liralar seviyesidir ki buraya hemen hemen %5'lik bir düzeltmeyle gidebileceğiz. İkincisinde de %11-12'lik bir düzeltmeyle 103 liralarda görebiliyoruz. Demek ki neymiş? 111 lira ve 103 liralar seviyesi iki tane önemli kadememizdir. Biz burada faaliyet raporu içerisinde işletmenin faaliyet gösterdiği sektörü detaylı şekilde okuyup incelediğimiz zaman zaten bizim çıkarımımıza çok benzer bir çıkarım olduğunu, altyapı hizmetlerinin yenilenmesi noktasında agresif birkaç yılı beklediğimiz, yani önümüzdeki birkaç yılda agresif bir altyapı yenileme hizmetinin söz konusu olabileceğini görüyoruz. Bu da bize aslında şirketin potansiyelinin ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Şimdi biz özet rapor içerisinde Alcatel'e baktığımızda bir önceki yılın aynı ayına göre %72 satışlarını, %42 esas faaliyet karını, %121 brüt kar marjını ve %161 de net karını arttırdığını görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda şirketin çeyreklik satışları 2023 9. aydan beri ok gibi yukarı çıkarken 2024 3. çeyrekte rekorla 1.2 milyarlık bir ciro yazmış. Buradan rekor şekilde 238 milyon FAVÖK üretmiş ve yine rekor şekilde 142 milyonluk ne ürettiğini, çeyreklik net kar ürettiğini görüyoruz. Şirketin 4,5 milyar piyasa değeri varken 38 milyon lotu ve %34'lük de fiili dolaşım oranı var. Brüt kar marjı %19, FAVÖK marjı 18 ve net kar marjı %11'de ve şirketin kaldıraç oranı artmasına rağmen %38'ler seviyesindeki bu yüksek faiz döneminden oldukça düşük şekilde etkilenebileceğini bizlere gösteriyor. Yine burada bir yanlış hesaplama var. Bunu düzeltmemiz gerekiyor önce. Şu anki karı 9 aylıkta 300 milyon. Muhtemelen önümüzdeki çeyrekte de kötü senaryoda 100 milyon yazacaktır ve 400 milyonluk bir neyi olacaktır? Yıllıklandırılmış 2024 net karı. Bunu 38 milyona böldüğümüz zaman hisse başına 10 liralık bir kar çıktığını görüyoruz ve şirket hemen hemen 11 FK'dan hareket ediyor. Çıkarımını yapabiliyoruz. Burada 115 lira 118 liradan hemen hemen anlayacağımız üzere. Yani burada 117'lik bir FK'nın söz konusu olmadığını, 11,5 FK'da çalıştığını hemen hemen görebiliyoruz şirketimizin. 1.74 piyasa değeri defter değeri ve 9 FD FAVÖK ki FD FAVÖK'ü de tekrar hesapladığımızda 5,5-6'lar seviyesine geldiğini görebiliyoruz.
Bu konuda hiç merak etmeyin, bizim yakın zamanda çıkacak yazılımımızda bu değerlemelerin hepsinin çok doğru, nizami ve geleceğe dönük hesaplamalarını yazılımımız içerisinde bulabileceksiniz. İnşallah birkaç ay içerisinde yazılımımızın testlerini de tamamlayıp sizlere, yani canlıya satışa çıkartabilecek durumda olacağız. Bu nedenle de içiniz çok rahat olsun. İçerisinde değerlemeler, algoritmalar, hesaplamalar, yapay zekalar, bir sürü farklı nokta olacak. Sadece yazılımımızın tam kusursuz çalışabilmesi için oldukça fazla noktaya dikkat edip oldukça fazla kez test yapmaya çalışıyoruz ki hatasız şekilde çıkabilelim. Bu bağlamda konumuza döndüğümüzde bizim için özellikle altını çizerek söylüyorum. Bir, bebek şirket olacak. Çünkü düşük piyasa değeri, düşük fiili dolaşım oranı, düşük ödenmiş sermayesi olan. İki, borsanın yükselişiyle birlikte kat kat getiriyi sağlayabilecek iki şirkette Alcatel'i ve Petrokent Turizm'i görüyoruz. Petrokent Turizm'de beklentimiz 2025 3. çeyrekteki düşük faiz, yüksek kurla birlikte coşacak olan turizm gelirlerinden en büyük payı alması hedefiyledir. Bir yıl vadelidir. Alcatel tarafına baktığımızda ise burada telekomünikasyonun altyapı hizmetlerinin gelişmesiyle, yenilenmesiyle birlikte ciddi favori hale gelebilmesiyle oturuyor, özdeşleşiyor diyebiliriz. Borsadaki yükselişiyle 10 kat potansiyeli olan iki bebek şirketin analizinin sonuna geldik. Dün yayınlanan katıl videosunu izleyebilmek, katıl canlı yayınlarına, katıl eğitimlerine katılabilmek için katıl kademe 4 tarafına kayıt olmanız yeterli olacaktır diyorum. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı da unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.